Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Minecraft'ı nasıl indireceğinizi göstereceğim. Öncelikle yapmamız gerekenler Java'yı indirmek. Java yedi indirmemin sebebi, eğer mod yükleyecekseniz işinize daha çok yarar. Yani Java sekiz varken mod yükleyemezsiniz. Onu da söyleyeyim de arada. Neyse bekleyelim biraz. Bu ne? Oy oy oy. Bekleyelim. Yok ya, en iyisi ben Java sekiz indireyim. Java sekiz. Zaten bunun linkini vermeme gerek yok yani. Siz indirirsiniz. Neyse bekletir biraz o. Biz de bu sırada uTorrent'i indirelim. uTorrent tam indir. Buradan bunu da indiriyoruz. Bu da geliyor buraya. Ardından şey de yapacağız. Hmm. Torrent oyun indir. Şöyle birinciye tıklayın, ilk çıkan. Böyle bir sayfa çıkacak. Bu sayfaya bir dakika. Şunu bizim bir kapayım da. Minecraft yazın. Ardından biraz bekleyin. Tamamdır. Neyse, bu Minecraft'ı gösterecek bize. Onu da torrent olarak yükleyeceğiz. Zaten basit bir işlem. Bu niye hala bastırılıyor? Neyse, bekleyelim. Sayfalar yanıt vermiyor diyor. Yeniden yükle falan. Bendeki tarih de bu işte. Neyse, Minecraft'a girin. Burada torrent aşağı indiğinizde burada torrent'i indir diye bir bölüm çıkar. Tam şöyle. Buna basın. Bir dakika indi.
Tamam. Sonra bu torrenti açın. Gerçi açmıyor, doğru, açmaz. Neyse ben de şunu kapatsam mı ki? Evet, indirmiş zaten, kapatabilirim. Bir tek bu inmiyor. Java'nın bir derdi var benim ya. Neyse. Ha, indirme işleri devam ediyor diyor. Bu ne? Neyse bunu da kapatayım. Zaten bu da indi. Ardından Chrome'dan çık, evet. Bir dakika. Ardından bilgisayarıma girin. Karşıdan yüklemeler. Böyle bir bölüm çıkar. U torrent yazıyor bakın burada. U torrent. Ne Java sekiz de var. Çalıştır diyeyim. İnmiş ya. Hmm. Neyse bu burada biraz yükleyecek. Bu şurada kalsın. Hızlı da yüklüyor. Neyse ardından çalıştır. Turkish off, tabii ki Türkçe. Bu indiriyor böyle. İndirsin de bu. Ardından biraz sonra açılır zaten. Java'da iniyor. Java olmazsa çalışmıyor oyun bu arada. Hata veriyor. Ondan dolayı Java zorunlu. Burada dediklerine next deyin. Buna da next deyin. Buna da, buna da. BitTorrent diyor. Böyle şeyler atma. Tamamdır, next diye. BitTorrent de atmasın. Next. Ve finish. Gördüğünüz üzere indirdi. Burada uTorrent yazıyor. Çalıştı. Evet. Böyle bir bölüm var. Torrentlere girin. Ardından şurada torrent ekle var artıda. Buradan buna basın. Burada bir şeyler diyecek. Tamam diyeyim. Ve eşler aranıyor, bağlanılıyor diye ve indiriyor. Bu indiğinde şurada gönderiliyor diye bir yazı çıkar. Ondan dolayı indiğini anlayabilirsiniz yani. Ben şunu şöyle yapayım bir. Ha, kapadım yine. Şunlarla artık işimiz kalmıyor. Java'da insin. O torrent zaten iniyor. İnsin. Torrentimiz. Oyun yani. Neyse Java bu şekilde de iniyor. Üstüne üstlük.
Neyse bekleyelim Java insin de. Ha bu arada Minecraft'ta skin falan açacaksanız benim tavsiyem WinRAR'ı indirin. Yani benim bilgisayarımda yoktu WinRAR. Ve herkes de WinRAR indirin diye söylemiyor. Onu da söyleyeyim de arada. Neyse bekleyelim bu insin. Videoyu kesemiyorum. Program izin vermiyor yani. Ondan dolayı biraz bekleteceğim sizi. Kusura bakmayın. Bu da yüzde on sekiz olmuş. Tamam, insin bu. Java küçük bir şey daha indirecekti galiba. İndir diyor. Artık bir Java'ya sahibiz. Tamamdır. Kapa. Artık bu torrent'i de nereye koyarsak koyalım. Beklesin bu. Bekleyecek. Biraz beklesin. Beklesin. Neyse. Bekliyoruz. Ha bu arada kanalıma abone olursanız, yani bu işlem işinize yararsa çok makbule geçer. Kanalımda Need for Speed Hot Pursuit ve ardından Euro Truck Simulator ikiyi falan da çekeceğim. Minecraft ile ilgili command block falan, mod tanıtımları, her şeyi yapacağım yani. Eğer kanalıma abone olursanız, bana destekte bulunmuş olursanız çok makbule geçer. Şimdiden teşekkür ederim. Neyse bu insin de mi? Burada hızlı daha da görebiliyorsunuz. İnsin de bir. Sonra sonra biraz da, da bekleyeceğiz. Zaten hızlı iniyor da. Siz burada videoyu keserseniz iyi olur. Yani benim video programı dediğim gibi izin vermiyor videoyu kesmeme. Kesince yeni video açıyor yani öyle. Öyle bir sıkıntım oldu da. Yani ondan videonun bu kısmını atlarsınız. Bir dakika falan atlayın yani, ben öyle diyeyim. Bekliyoruz. Arada bir şarkı da açayım mı?
Tamamdır, şöyle iyi. Beklesin. Minecraft'ta skin yapmayı falan da göstereceğim. Texture pack atmayı, moda yüklemeyi. Önceden yüklemiştim de bu işlem için yani Minecraft'ı yeniden sildim. Siz de beraber indiriyorum şu anda. Bu da indiriliyor diyor. İnince gönderiliyor yazacak. Arkadan şarkıyı da açtım. İyi olmuştur yani. Neyse bekleyelim hadi. İnşallah iner. Aç. Bu arada bu kanalın ilk videosu, ondan bir tavsiyeleriniz olursa bir yazarsanız süper olur ya. Yani daha bu işleri bilmiyorum, öyle diyeyim. Zaten ses montajlamayı falan da bilmiyorum. Dimdirek koyacağım yani size. Neyse bekleyelim hadi. doksan bir, doksan iki gidiyor öyle. Bekliyoruz. Ve işin garibi hızlı iniyor. Şurada gördüğünüz üzere. Neyse insin. Tamamdır, indi sayılır zaten. Bunu kapatabiliriz. Şimdi tamamdır, tamamlandı diyor. Gönderiliyor diye bir yazı var. Ha bu arada bu işlemleri yaparken virüs tarayıcınızı kapatmanızı öneririm. Çünkü bazen virüs var diye karışıyor. Ve oysa ki ben hiç virüs yakalamadım. Readme var. Buna girmenizi tavsiye etmem. Zaten bir işe yaramıyor. Minecraft bir yedi sekiz var. Buna tıklayın. Ardından çalıştıra basın. Ve welcome to speed e, site, neyse ya bir şeyler diyor işte, benim İngilizcem çok düşüktür. Neyse işte girelim. Bunlar next deyin. Zaten virüs tarzı bir şey bulaştırmıyor yani. Neyse bekleyelim biraz. Bu yüklenince bir de gireceğiz. Launcher yükleyecek ve oyun olacak. Şu anda sizle beraber indiriyorum. Yani siz de indirebilirsiniz zaten. Kolay bir işlem bu. Finish. Tamamdır. Gördüğünüz üzere açıldı. Şunu kapa. Tamam. Oyun da açılıyor.
Launcher'ını da yükledi. Tamamdır. Artık yapmanız gereken buraya herhangi bir şey girmek, isim yani. Ve versiyonunuzu ayarlamak. Ben bir yedi yapacağım çünkü ileride mod da atacağım demiştim. Neyse bir girelim. Oyunumuz çalışır. Ben Java sekiz yükledim ama siz yedi yüklerseniz daha iyi olur. Yani ben sakatlık çıkmasın diye sekiz yükledim, daha garanti olsun diye. Neyse. Bekleyelim, o yüklüyor oyunu. İçeriklerini falan. Bu videodan hemen sonra mod yüklemeyi anlatacağım size. Andan command block dersleri falan. Neyse. Oyun açılıyor gördüğünüz üzere. Neyse. Gördüğünüz üzere oyunumuz yüklendi ve açıldı. Neyse. Bugünlük bu kadar. Size iyi günler diyorum. Oyunumuzu da yükledik. Doya doya oynayayım. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı da unutmayın.